Evet, maç sonrasında En Danger FC takımından Necati ve Rafet'le birlikteyiz. Aslında zorlu bir rakiple oynadınız. Güzel bir futbol vardı bugün. Özlediğimiz belki de Endanger'ı bugün sahada gördük diyebiliriz. Necati, sana söz vereyim. Nasıl değerlendireceksin mücadeleyi?
Aslında maç kafa kafaya ortada geçti. Biz daha erken golleri bularak oyunun kilidini erken çözdük. Biraz kendimizi rolantiye aldık. Oyun içinde dinlenmesi gereken arkadaşlarımız vardı. Yoruldular, onları değiştirdik. Maç ondan sonra biraz ortaya, yine tekrardan ortada buluştu. Ama güzel bir maçtı. Centilmence geçti. İki takıma teşekkür ederim.
Teşekkürler Rafet. Bugün galiba forvet sorununu çözdünüz. Hem Okan Uzundemir geri döndü hem de yeni bir transfer var, Serkan Aksoy. Sen neler söyleyeceksin?
Serkan'ın gelmesine sevindik. Takım olarak iyiydik bugün. Biraz daha üstüne koyarız yeni gelen arkadaşlarla. İyi maç oldu. Programımız da güzeldi. Beğendik. Gündemi bizim takım belirliyor herhalde. Genelde bizden konuşuluyor. O da güzel bir şey. Necati hakkında da bazı şeyler çıkıyor. Biz Necati'den memnunuz. O da bizden memnundur inşallah. Sezon sonuna kadar buradayız.
Teşekkürler. Buradan da herhalde yorumculara bir gönderme var.
Aynen.
Teşekkürler. Önümüzdeki maçlarda başarılar.